Selam aleyküm, hayırlı günler. Birinci ayın 28'i Ocak 2025 günlerden Salı. Çarpma ile gelen mırmırımız ve kefallerimiz var. 4 tane. İstavritlerimiz. Evet, bugün istavritlerimiz var, mırmırımız, kefalimiz var.
Evet. Çinekop da var. Lüfer de var.
Çinekop var.
Evet,
Söylemiyor abi dolarla. Çinekop sende kaç tane var? İki tane şey, iki tane de şey aldı.
Bir tane başka yok ya. Bir tane şey.
Uğur akşam aldı. Şöyle bir
Uğur'un motoruydu değil mi?
yok. Şu sakallı olan. Oy, oy. Çarpma ile bugün neyimiz var bakalım kovamızda. Ne var, ne var, ne var? İki tane çinekopumuz var. İki tane de sarı kanat Uğur çekti. Köprüde son durumlar <laughs> bu şekilde. Unkapanı Köprüsü'ndeyiz. Akşam 2-3 tane palamut çıktı. Pek fazla yapmadı köprü açılmadan önce. Açıldıktan sonra bir şey yok. Orta kısımlarda. Bugün bayağı zayıf geçti günlerden. Oltacılar için. Gündüz de pek fazla olmadı. Bir ara istavrit iyi yaptı. Ondan sonra birden kesti. Yapmamaya başladı. Şu an köprü çok kalabalık değil. Köprüde son durum bu şekilde. Fazla kalabalık yok.
Köprünün son hali, son durumu bu şekilde. Köprüdeyiz. Unkapanı Köprüsü'nde herkese kolay gelsin, rast gelsin diyoruz. Ve diğer bölgelerde tutan balık oltacılarına da kolay gelsin, rast gelsin. Abone olan, beğenenlere, abone olanlara da şimdiden teşekkürler. Kolay gelsin, rast gelsin, hayırlı günler diliyoruz.